3.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız.
Hunger Games.
Ne bak unuttum gene ya.
S.A.
Neyse, Kadir var yanımda bir de aynen Sercan var.
Sercan var.
<laughs> Abi ne yapayım, Ali diye ezberlemişim şey ya. Ali yaz.
Ben de ilk başta Ali diyordum.
Şu Ali bilmem Ali bilmem ne o Sercan. Kadir de Regeri diye biri. Steve. Ben de Steve'im.
Orta, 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 Asur, kasur, asur, kasur.
Orta.
Diamond buldum.
Taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç.
Diamond buldum. Diamond buldum. KBC Creeper seni izliyorum. Diamond bulan.
Boost boost, elinle boostla.
Busluyorum, buslu.
Ahaha. O siktir. Tamam lan dur.
Abi şey, Diamond'ım var. Kadir neredesin canım?
O siktir, o adamı öldürmem lazım. Uf, çok güzel.
İtem at, item.
Koru beni, koru koru koru.
Vuracak bir şey at.
Vuracak bir şey.
Ulan bu koşuyor gidiyor.
Neredesiniz? Ortaya geliyorum.
Abi lag oldu bende, iki tane kılıç gözüküyor.
Ben ortaya geldim. Beni
Lag var beyler, atacak beni. Ha doğru lan, yaprak kırabiliyorduk. Şş, gel taş kılıç atayım. Abi benim elimde taş kılıç var mı şu an?
At.
Şş, bak.
Bakayım. Evet.
Tamam. İyi o zaman. İki tane varmış. Bazen lag oluyor da böyle itemlar çoğalıyor.
Abi şey var bende. Diamond var bu arada. Diamond bulursanız söyleyin. Kılıç yapalım.
Tamam kardeşim. Biz adam kesmeye gidelim mi? Kadir sen neredesin?
Adam. Kadir arkamızda.
arkanızdayım.
Ah adamsın lan.
Beyler hap var, cigara var, eks var, ruj var.
Ben AFK.
Şunu al. Gerçi sen
Bu ne ya? At gitsin, ne gerek var böyle şey.
Oo zırhlar.
İbne.
Bye. Bye.
Dalın Kadir'e dalın.
Kadir'e fokus.
Aha adam var.
Gel lan buraya.
Çubuk aldım. Crafting table var bak.
Abi bende lag var, ölüyorum. Lag.
Haha, kendimi yaktım al. Ay yanıyorum, yanıyorum.
Hayvan gibi lag var.
Beyler ben GG beyler.
Arkada bir şey yok.
Oh. La vurma, yemin ederim ölüyordum.
Abartma lan. İtem atım var oğlum, zırhım yok.
Al.
Tamam gerisi hikaye, boş ver. Şu okla yayı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Böyle yemek yerken vurunca daha hızlı mı yiyorsun? Ne oluyor? Öyle bir şey vardı sanki.
O eskiden vardı.
Öyle mi? Ben ne bileyim hep öyle yapıyorum ya.
O bak şey kaldırıldı abi. Çok da güzel bir şey daha.
Abi ben alışkanlık olmuş, ben de öyle yapıyorum.
O sayesinde var ya.
O taş kılıç buldum. Taş kılıç isteyen var mı? Yok. Boşuna aldım.
Onlar var. Boş ver abi.
Kadir neredesin?
Adam gelişir falan.
İnşallah video çıkar ya.
İnşallah.
Kaç deneme yaptık. Dur dur, chest var. Oo, bugün ballıyım baya. Dur şunu. Lan ben sana olta atacağım.
At.
Sen de onu alacaksın. Var ya. Oo Kadir birini kovalıyor.
Seni
Söylesene lan bize de. Gel. Aldın mı?
Evet. Mübarek et. Doldur doldur.
İtem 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 item. Kadir.
İbine çöplerini atıyor ya. Kadir şey ayakkabı falan atabileceğim mi? Bende eksik olan.
Adamın ayrı kılıcı var ya.
Yo.
Ne iron kılıç la?
Şaka şaka.
Senin tekstür pek şeydir lan.
Şaka bu oğlum.
Bozuktur.
Ben tek pek kullanmıyorum. Cino.
Ben kullanıyorum. Ya abi ben şey Steve Char'ımla girdim çünkü benim skin çok güzel. Yani tekstür pack'teki skin tabii.
Beyler durun. Benim şarj.
O diamond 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 şey var bak diamond.
At at diamond'ı ver, diamond'ı ver, diamond'ı ver.
Sen veriyorsun bana ne bana ne bana ne.
Hayır ben sen veriyorsun.
Ver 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 ver.
İlk ben bulmuştum. İlk ben bulmuştum.
Ver ver döverim. Döverim valla. Vurma lan vurma mal.
Video çeken lan.
Al al.
Aa! Yeah. Hadi şey ortaya gidiyoruz. Ya da burada bir yerde sandık var şey.
Ortaya gidin, ortaya bak. Oha! Ortaya gitmeyin abi.
Tamam şurada crafting table var.
Abi ortada 5 tane adam var.
Şurada bir yerde crafting table vardı. Şu ileride bak.
Helikopterin orada crafting table var.
Helikopter değil de böyle bir yer vardı ya. Hatırlıyorum ya. Aha şurada bak galiba.
Aa gel gel burada burada gel. Gel. Gel gel burada.
Neredesin sen?
Bak buradayım. Burada.
Aha tamam yapıyorum hemen diamond kılıcı. İyi oldu ya.
Çok iyi oldu, çok da güzel oldu.
Bence bana ver onu.
Verme verme. Sen de kalsın. Videoyu sen.
Onu hemen bana ver dostum.
Abi videoda ben varım.
Videoda ben
Evet
Tamam la tamam.
varım. Bir de var.
şunu şunu şunu. Kadir vurursan abi ben hemen kaçayım da şuna. Ha. Çünkü geliyor oltayla boost atıyor. İbne hepsi geri geliyor. Uğraşıyorum o kadar.
<laughs>
Lan siktir git. Vallahi dalarım bak.
Valla ben ortaya gidiyorum abi.
Abi ben de.
Tamam.
Abi şurada 2 tane demir set kapışıyor gördüm.
Abi clean up yapabilir 3 kişiyiz ama biraz ölüm olur.
F3A.
F3'e al yapın da. Aynen.
Koşarken F3A yapmayı da sana sonra söylerim.
F3 artı A işte ne.
Uf beyler kaçalım buradan. Kaç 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 kaç. Kaç, onlar bizi yer. Çok kolay.
Yayı olan var mı yay?
Abi boşver, yerler onlar bizi yer.
Yay var, yay ver yay. Benim 10 tane okum var. Yay atın.
Hayır ya. Aha.
Oğlum ya hayır onları atmayacağım zaten. Verin siz. Verin siz de görün baba ya. Ver.
Al lan al.
İki tane de ayranım var siz. Ayran.
Al bak attım.
Bana ver bana ver bana ver.
Aha koşun.
Diamond'ı ben sana atmıştım çünkü.
He, tamam. Şş, gel. Gel gel.
Stick var.
Yanıyor lan. Yanıyor oğlum, adam yanıyor.
Tamam sen kes. Al.
Koşun.
Tamam.
Oo! İtemlere bak. Diamond set. <laughs>
Abi şey Kadir şey var mı? Stick stick.
<laughs> Ver, gel ben bir adam var adam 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 adam.
Beyler. Ben de diamond.
Abi ayrı set.
Abi bak ne oldu biliyor musun? Adam salak gibi bırakmış orada itemleri. Ben aldım, diamond kılıcım var.
Koş koş.
Hacker.
Hadi. Hadi abi hadi. Ya siktir. Adam hack mi?
Galiba.
Altın elma yedi, sıçtık sıçtık.
Kaçın.
Koş Kadir sen. Koş kanka.
Şey atsana, stick at.
Dur oğlum, başlatma stiğini. Gel.
Ölüyorum lan, ne busluyorsun?
Oğlum elimle buslamıyorum ki. Adam aim bot.
Kaçın beyler kaçın, adam pro.
Ne hack prosu mu? Ananın am tövbe tövbe. Oğlum kıçımdan vurdu lan. 15 kişiye son düştü. Ben neredeyim bilmiyorum şu an. Takım dağıldı ya.
Dağılmadı lan.
Dağılmadı. 1 1 1 1 1 1 1.
Üçümüz dalıyoruz. Hadi.
Hadi 1 2.
Ha siktir, ölüyorum lan, adam pro. Öldüm.
Abi ben AF.
O adam hack hack.
Abi üçümüz birden dalalım lazım. Helal lan helal.
Ha öldüm.
Öldün mü?
Öldürdüm.
Uhu!
Gel. Gel sana altın
Gel al
Abi diamond at, diamond
elma atayım.
bana al da çabuk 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 çekil, onu ben alacağım,
at. Diamond at. Diamond sword at. Diamond.
Ya almasana.
onu ben alacağım.
Alo al bunu.
Oğlum öleceğim öleceğim öleceğim, Allah kahretsin öleceğim.
Tamam, diamond sword at. Diamond sword at. Diamond'ı vardı adamın.
Al, al gördüm al.
Bir de şey beyler set at. Set at Kadir. Adamın seti vardı.
Al.
Sorguya çekiyoruz. Adamın seti varmış.
Al. Ayakkabı atayım sana.
Chestplate falan da at. Oğlum gereksizleri de oğlum.
Valla chest plate yok bende. Doğru ya.
Bende var ama bana.
<laughs>
Kadir stick atsana. Gerek yok ya da boş ver.
Çok komikti değil mi?
Evet. Adamın çakma ikinci el ya, alın. Ben sevmem ikinci elleri.
Bel acil ortaya gidelim, çok güzel bir şey yapacağım.
Hadi gidelim. Ben niye bunu Aa, yanlışlıkla.
Diamond bir şey mi yapacaksın? Shovel mu yapacaksın?
<laughs> Evet. Nereden bildin lan?
<laughs> Acayip bir şey yapacağım deyince nerede onu yapar.
Diamond ne?
Shovel.
O ne? Ha.
Kürek kürek.
Alın beyler.
At.
<laughs>
At bakayım.
Fakirlik. Oy, adama böyle dalacağım. Bir arkadaş kürekle el kazanmıştı benim. Galiba, bilmiyorum.
Abi şey iron pantolon olan var mı?
Öyle demişti de yalan mı bilmiyorum.
Iron pantolon.
Beyler çakmak taşlarını bana atar mısınız?
Adamı kestik mi deathmatch?
Please please bana çakmak taşı at.
Çakmak taşı please. Yok bende, çöpe atmıştım.
<laughs>
La vurma mal.
Oğlum vurma vurma.
Fucking asshole. Aa beyler, beyler kime şey yapayım? Kime iron bot yapayım?
Bana iron bot yapma da iron pantolon yap. Sana iki tane daha atayım.
Pam. Iron pantolon. Bir şey diyeceğim. Oltam kırıldı kırılacak da bana bir olta atabilecek kardeşlerim.
Alın beyler, size set diziyorum. Survival oynuyoruz.
<laughs>
<laughs> Mal gibi.
Yemek versene biraz. Benim yemeğim az kaldı. Gerçi.
Al pampa, ben olta kullanmıyorum ya.
Tamam yeter ya. Tamam al.
Gerek duymuyorum. Çakmak daha iyidir her zaman.
Yok lan olta olta iyidir yani, olta şekil bir.
Olta bir sikime yaramıyor ya. Affedersiniz ama.
Adamlar açıyor antıkını ki <clears throat> yaramıyor bir boka da. Ya ne bileyim.
Bak mesela gelin gelin.
Hack
Mesela adamı böyle
Abi çıkacak el ha.
Aa!
yakabilirsiniz.
Abi
Göt!
Gördünüz mü?
video çıkacak ha, söyleyeyim size.
Ben de ya oğlum ya var ya. Kadir altın elma şeyim vardı ya.
Video her türlü çıkacak.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar adamı öyle yakabilirsiniz.
Ya Kadir bir siktir git, seninle bir daha
Hey.
Çok güzel. Vay hey.
video çekelim.
Ananın adam burada lan. Adam burada, koşun adam.
Keşke 3'e 3 kalalım.
Ha çok.
Gel la buraya göt.
Adam hack mi?
Ya ne ki lan, adamı gördüm. Şu içeride pampa F3 sağ olsun.
Sampal.
Aynen aynen.
F3 R.
F3A yap bak gözükür.
Ben göremiyorum. Neyse.
Ben gördüm.
Neredesiniz lan?
La gel.
Ben yalnız kaldım.
Geldim.
Oh motherfucker.
Geldim.
Öldürdüm.
Deathmatch.
Abi adamın demir pantolonu
Oo, beyler koşun. Koşun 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 koşun.
demir pantolon falan var mı? Kadir. Demir pantolon var mı?
Yok.
Aa!
Aynen bana da chestplate lazım.
Yok ama işte.
Yok.
Chestplate hiç olan hiç kimsem yok. Neyse deathmatch. Hadi bakalım deathmatch'e kaldık. Video çıktı be. Aha kastı video. Al ya. Ha tamam geldi oley. Aha gene kastı.
Birazdan düzelir abi FPS.
Ah, aha düzeliyor. Aha adamsın. Ya bak gene. Ben bekleyeyim az. Deathmatch'te böyle kasarsa video çıkmaz bana.
Yok la çıkar her türlü. Bundan sonra bir el daha çekelim mi lan? Biz bir dahakine atarız. Lan vurma.
Tamam.
Aa Diamond kazma yapmış.
Biz oynarız ya. Günde bir video falan iyidir.
Diamond kazma yaptım pampa bak.
Çok fena.
<laughs>
Kadir sen kazmayla dal kanka. Oh! 3 dakikamız var. Lanet olsun bu hayat. Lan çarpılacağız. Ah gelme. Gelme Kadir gelme la.
Tim tim.
Hayır. Ah pardon. Allah Allah. <laughs> Kadir'e dalıyoruz hadi.
Ay.
Ah! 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 Löp.
Allah.
Dur tamam pampa. Tamam pampa, ölürsem küserim.
Küsersin ölürsen.
Evet.
İhanet ha. Ya.
Lan lan lan.
Beyler çok sıkıcı sonu. Müzik ekleyeyim mi beyler?
Yine lan.
Oha!
Lan.
<laughs> Süper aldım.
Hacksin abi sen. <laughs>
Aha. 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 Abi kasıyor. Video kasıyor.
<laughs>
Abi ya. Ya aa, yapma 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 video.
Abi.
Fraps.
Öldür lan, o bana ihanet etmişti.
Ağzına sıçayım Fraps. Ağzına sıçayım Fraps. Fraps bir daha nah çekerim Fraps'a. Diyeceğim de muhtacım abi, başka program yok.
Ağzına vur ağzına.
Ah! Çok kasıyor.
Kadir hadi hadi Kadir hadi.
Ah!
Kadir'e benden o 100 bounty.
Abi kasıyor. Ne olur azıcık beklesen Kadir.
Bekleme lan, ağzına vur.
Kanka ne olur bak.
Ağzına vuracağım.
Tamam videoyu koymayacağım lan.
Tamam.
Dur bekle bekle az. Şunu da yiyeyim de var ya. Dur az kasma gitsin. Hadi 26 PS kaç PS bilmiyorum.
Abi video boşu boşuna sıkıcı olacak bak öyle ya, bekleme ölürsün.
Lan ya bak Kadir ağzını sıçayım senin ya. Abi ne yapayım?
Ya, tamam.
Koy.
Ya ölürsen de koyacaksın artık, ne yapalım.
Aa göremiyorum lan. Ya oğlum dur az. Tamam devam et hadi.
Abi senin şeyini mi bekleyecekler? FPS'ni mi bekleyecekler?
İlerlesin lan anasını satayım. İşleri mi var?
Seyircilere bir kere saygılı olmamız lazım. <laughs> Aa, zaten cici işte.
<laughs>
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Gerçekten helal. Çünkü kasıyordu, yoksa ağzına sıçardım. Bay bay. <laughs> Çok sade bir son.